Herkese bir tatil gününden. Şimdi faiz kararı var yarın. Faiz kararı ile ilgili bir video çekeceğiz. Faiz kararından sonra ne olabilir? Geçmişte ne oldu? Bunlarla ilgili kısa bir değerlendirme yapacağız. Şimdi önce kısaca bir yurt dışı piyasalara değineyim. Nasdaq'ta Mayıs'tan sonra bir yükseliş, Nisan-Mayıs'tan sonra bir yükseliş bekliyorduk. Amerikan borsasında ve teknoloji endeksinde. Özellikle Nasdaq ve S&P. Neden yükseliş bekliyorduk? Amerikan Merkez Bankası Fed'in enflasyonla mücadele kapsamında attığı faiz artışı adımlarının yavaşlayacağı ve durma noktasına geleceği Haziran itibariyle faizlerin durma noktasına geldikten sonra, yükselişinin durma noktasına geldikten sonra bir 4 ila 6 ay yatay sabit faiz, yani 5-5.25 arasında sabit gideceğini ve yıl sonuna doğru veya 2024'ün ilk çeyreğinde faiz indirimlerinin olabileceğini konuşmuştuk. Yani erken faiz indirimi beklememek gerektiğini konuşmuştuk. Faiz artışları durunca da teknoloji endeksinde baskı sona erdi ve yukarı doğru bir hareket oldu. Ama ben henüz ana trendin yukarı döndüğüne inanmıyorum. Tekrar özellikle Ağustos'tan Eylül'den sonra teknoloji borsasına, yani Amerikan borsasına ve Alman borsasına, yani Avrupa borsalarına ve ABD bazlı hisse senetlerine satış geleceğini tahmin ediyorum. Bu henüz daha yükseliş trendi değil. Ben bir düşüş daha olacağını ve onun son alım fırsatı olabileceğini değerlendiriyorum. Bitcoin'de dibin bulunduğunu düşünüyorum artık. 15.000'in altının görüleceğine inanmıyorum. Bir 19.000 20.000 testi gelebilir sonbahara doğru. O da ihtimali azalıyor gitgide. Çok kötümser fiyatlama yapıldı Bitcoin'de. Çok kötümser haberler geldi. Ekstra kötümser işte borsaların kapatılacağı, Amerikan SPK'sının dava açacağı haberleri geldi. Çok negatif hava var. 25.000'in de altına gitmek istemeyen bir Bitcoin var. Buradan sonra 25.000'in altının zor olduğunu tahmin ediyorum. Ve Bitcoin'de kısa zamanda, yani kısa vadede 35.000, daha orta vadede yani 6 ila 9 ayda da 45.000 50.000 bandının görülebileceğini düşünüyorum. Zaten hep Bitcoin'i 45.000 50.000 ne zaman görür diye videomuz vardı. Buradan döneceğini tahmin ediyorum Bitcoin'in. Nasdaq Bitcoin korelasyonunda koptu. Nasdaq neredeyse düşüşünün %70-80'ini geri alırken Bitcoin henüz hareket edemedi. Bitcoin altın korelasyonunun arttığını ve Bitcoin'in altınla daha çok paralel hareket edeceğini düşünüyorum gelecekte. Gelecek zamanda. Yani şu son 3-4 aydır bu böyle ve böyle devam edeceğini tahmin ediyorum. Ons altında da 1900 dolar 2050 dolar bandı devam ediyor. Bunun da Temmuz ayı veya Ağustos ayında 2050 doların kırılarak 2250 dolara doğru hızlı bir atak yapacağını ve yıl bitmeden de 2250-2300 bandının görüleceğini tahmin ediyorum ons altında. 1900 doların altına geleceğini artık tahmin etmiyorum. 1900 dolar, 1880 dolar son alış fırsatı olacaktır gibime geliyor. Amerika'da faiz hatlarının artık belli bir banda oturması, enflasyonda normal kontrol altına alınması, altının daha tekrardan faiz indirimlerini fiyatlamaya başlayacağı ve tekrardan canlılık döneminin geleceğini fiyatlamaya başlamasıyla beraber yukarı doğru gideceğini tahmin ediyorum. Euro dolarda bir 1.11 beklentimiz vardı.
Yaklaşık 1.10 görüldü. Oranın da artık 1.06-1.07'nin altına gelebileceğini tahmin etmiyorum. Çünkü Avrupa Merkez Bankası da faiz artışlarına biraz daha devam edecek son çeyreğe kadar. Onlarda da sonra duruma bekliyorum. O durmadan sonra da Euro doların 1.08-1.13 bandında hareket edebileceğini tahmin ediyorum önümüzdeki 6 ay. Daha sonrasına bakarız zaten. Şimdi yurt dışı piyasalar böyle. Avrupa Merkez Bankası'ndan da sonbahardan sonra faiz politikasında normalleşme, sabit faiz durumuna, faizleri bir süre sabit bırakma durumuna geçeceğini tahmin ediyorum. Böylece Euro dolar arasındaki bant da yatay yukarı olarak devam edecektir diye görüşlerimi ifade edebilirim. Yani bir de petrole değinelim unutmadan. Petrolün de 65 dolarda güçlü bir destek oluşturduğunu tahmin ediyorum. 65 dolar 63 dolar bandı korunacaktır. Resesyon ABD'de yavaşlama devam edecektir bir süre daha. Ve bu yavaşlamadan sonra bir ekonomik durgunluktan sonra faiz indirimleri başlayacaktır. Her zaman böyle olmuştur. O yavaşlama sırasında belki 63 doların altı olma ihtimali var ama arz kesintileri, OPEC'in müdahale etmesi, Rusya'dan kaynaklanan belirsizlikler de ortaya çıkabileceği için 65 dolar 63 dolar destek hattı. Yukarıda da ham petrol için konuşuyorum. 80 dolar iyi bir direnç hattı olacaktır. Bu seviyelerden biraz daha yukarı gitme ihtimali yüksek gibi duruyor petrolün. Ama denge fiyatında çok fazla bir değişiklik olacağını tahmin etmiyorum. Yüksek bir resesyon ihtimali oluşmazsa petrol fiyatları da gayet beklediğimiz gibi makul bölgelere indi. 130, 120-130 dolarda tepe yapmıştı. 200 dolarlar konuşanlar vardı. Ama çok fiyatların şiştiğini, dünya ekonomisinin 200 dolara kaldıramayacağını anlatmıştık. 60 doların da altı denge seviyesini bozar. 60 ila 70 dolar kabaca bütün dünyayı memnun edecek fiyatlardır petrolde. Bu fiyatlar da biraz 70 doların üstüne çıksa da tekrardan aşağılara gelecektir. 80 doların üstüne gidebileceğini tahmin etmiyorum. Şimdi gelelim bizim faiz politikamıza. Çok anlattık yani faizlerin indirilerek enflasyonun çözülemeyeceğini, bütçe açıklarının artacağını, Türkiye gibi bizim gibi dışa bağlı, cari açık veren, ithalata bağlı bir ekonomide işte sen para birimini değersizleştirip üretim modeline geçeceğim diye bir şey yapamazsın. Altyapın yok, ithalata bağımlısın. Bu politikaların işe yaramayacağını ve enflasyon getireceğini, alım gücünü bitireceğini anlatmıştık. Bu böyle oldu. Şimdi tekrar aynı yani rasyonel politikaya dönülüyor ama çok zayiat verildi. Yani döviz rezervi bitti, bütçe açıkları arttı, alım gücü %40-50 azaldı 2 senede. Yani neden o zaman bu politikalar uygulandı diye sormak gerekir. Şimdi tekrar faiz politikasına dönecek olursak faizlerin %25 civarına çıkacağını tahmin ediyorum. Onun altı faiz artışı %20 civarında yapılsa bile kademeli beşer beşer yani 2-3 ay içinde 5 ila 10 puan daha faiz artışı yapılacağı ve sıkı para politikası uygulanacağı mesajları verilecektir. Bu politikada biraz tutmaya yarayacaktır ama direkt güçlü bir faiz artışı daha etkili olacaktır. Faiz artışı yapılır, buraya da riayet edilirse Belli bir süre normalleşme, yani bir çıpalama, ekonomide bir şeylerin yerine oturması görülecektir. Ama geçmiş faiz artışlarında gördüğümüz gibi 5-6 ay sonra tekrar faiz indirmek gerekiyor gibi söylemler başlarsa, işte ben faize karşıyım, faizlerin inmesi gerekiyor gibi akıl dışı, rasyonel dışı politikalar uygulamaya yine yeniden başlarsa bu sefer dolar çok daha hızlı <clears throat> gidecektir. Yani daha doğrusu TL değer kaybedecektir. Ve bu sefer döviz rezervi yok müdahale edebilecek, kurşun yok müdahale edebilecek. Çok daha dengesiz bir kur ve alım gücünün çok daha fazla erimesi, fakirleşmenin çok daha fazla artması görülecektir. Onun için faiz politikasının bir süre devam etmesi gerekir. Yani yüksek olarak kalması gerekir ki enflasyon %15'lere, 20'lere, 15'lere civarına oturması gerekir. Yani en azından bir sene, bir buçuk sene arasında bu politikanın dengeli şekilde sürmesi gerekir. Sürebilir mi? Bakacağız. Zor gibi gözüküyor. Ama faiz kararından sonra ne olmuş? Naci Ağbal dönemi, işte Murat Çetinkaya dönemi ve daha öncesinde Erdem Başçı döneminde uygulanan politikalara baktığımız zaman faiz kararı sonrası 6 ay içinde doların %10-15 geri geldiğini görüyoruz. Borsanın da bankacılık endeksi öncülüğünde yükseldiğini görüyoruz. Çünkü rasyonel bir politikaya dönüş güven inşa ediyor. Tabii o zamanlar daha çok elimizde kurşun vardı. Bu kadar yıpranmamıştı ekonomi. Bu kadar kötü göstergeler yoktu. Ama yine de ben eğer faiz politikasına karışılmazsa rasyonel modelin tabii ki faiz politikasının faiz artışlarının da acıları olacaktır ama diğerine göre çok daha düşük. Karışılmazsa, müdahale edilmezse borsanın yukarı, doların da bu seviyelerde veya biraz daha aşağıda kalacağını tahmin ediyorum. Rasyonel politikalar uygulanırsa dediğimiz gibi. Faiz kararından sonra, yani faiz kararı haftası ve sonrasında bankacılık endeksine dikkat etmek gerekir. Şimdi tam tersi bir fiyatlama. Herkes faizlerin artışının bankaları kötü etkileyeceğini düşünür ama bu normal faiz artışı değil. Bunlar gecikilmiş rasyonele dönüş adımı olarak görüleceği için bankacılık endeksi normale dönüşten dolayı primlenecektir. Özellikle faiz haftası ve ondan sonraki bir hafta içinde bankacılık endeksinin %15 ila 20 primlendiğini görürüz. Zaten dünden itibaren %5 civarı, %6 civarı primlenme oldu. Daha bir %10-15 kısa vadede potansiyel olduğunu ve yıl sonuna kadar veya 2024 ilk çeyreğe kadar bu politikalar devam edecek olursa, ki 2023'ün sonlarına kadar devam edeceğini düşünüyorum, bankacılık endeksinin %50 ila %60 yukarı potansiyeli olduğunu görüyorum. Borsanın da 6700-7000 bandına kadar gidebileceğini tahmin ediyorum Eylül ayına kadar. 7000, 7200 civarı olabilir. Oradan sonra tekrar bakarız. Doların da faiz yukarıya doğru 30 civarında, 25-30 bandında sürdürülür. Bu politikalar diğer kurumlar tarafından da desteklenirse, diğer atamalar bunu göstermiyor ama diğer kurumlar, BDDK gibi regülasyon yapan kurumlar da bu politikaya destek verirse, yani bir koordinasyon olursa doların da aşağıda 21,5, yukarıda 24,5-25 bandında devam edebileceğini tahmin ediyorum. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Herkese Selamlar, sevgiler iletiyorum. Yarınki kararı görüp hep beraber tekrardan değerlendiririz. Herkese iyi günler.